Evet, buraya bir kök patates ektim. O da cucuklamıştı. Dedim ki ziyan olmasın, şuraya ekivereyim. Bakalım bize patates yaptı mı? Şimdi hep birlikte patatesimiz var mı? Kontrol edeceğiz. Tek bir cücüklü patates bize neler <laughs> yapmış. Aha, bak bak bak. Burada var. Burada var. Bakalım, çıkaralım bakalım. Olmuştur herhalde. Çünkü artık bu yattı. Hop. Ana. <laughs> Aha, patateslere bakın. Allah Allah. Allah'ın hikmeti işte, gördün mü? Ne ekersen onu biçersin diye boşuna dememişler. Oo, daha da var. Bak bak bak. Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim, ne güzel şeysiniz siz. Aha, burada da var. Bak bak bak, bir tek patatesin yaptığı işe ya Rabbim. Bakalım başka var mı? Bu kadar. Hı? Ay, burada da var. <laughs> Bir daha çıktı. Allah'ım ya Rabbim, ne ekersen onu biçersin. Allah'ın ambarına attı demişler. Allah Teala verir. Şunun içine atalım. Bakın, gördünüz mü kızlar? Bir cücüklü patates çöpe atmaktansa ekivereyim dedim. İşte bu kadar bana patates yapmış. Ya Allah bereket versin. <laughs> Allah bereket versin diyelim. Başka yok herhalde. Bir bakalım yine de biz arayalım. Çepimizle kazalım yani. Tamam, bu kadar yeter. Aç gözlü olma diyor. Daha ne vereyim diyor yani. Daha ne? <laughs> Yok başka. Evet, patatesimiz bir ektik, 10 aldık. Ondan bile fazla, 20 aldık nereden baksanız. İşte böyle. Allah'ın ambarına atarsanız her şey olur.